Yeni bir videodan herkese günaydınlar, tünaydınlar, iyi akşamlar ve iyi geceler. Günün hangi saati videomu açtıysan videoma hoş geldin. Zeynep'i okula bıraktım. Şimdi bir kahve içmeye geldim. Oradan da hastaneye gideceğim. Kalp damardan randevum vardı. Ona gideceğim. Umarım bir şey çıkmaz. Şimdi güzel bir kahve içmek istiyorum. Aslında kahve içmemem gerekiyor. Kendimi ikna edersem çay içeceğim. Starbucks'ın önündeyim şimdi. İniyorum. Öyle, umarım güzel bir gün olur. Dün birazcık daha böyle kararlar aldım. Dünkü 90'lar partisinden sonra orada söylemiştim ya, birazcık mısır patlağı olayını fazlasıyla kaçırdım. Sonra kuru yemiş vardı. Orada da pek ölçüye dikkat etmedim. Bunlar beni çok yavaşlatıyor ve çok şişiriyor. O yüzden dedim ki bir sakin. Mesela biliyorsunuz ki birkaç şeyde denk geldiniz zaten. Nohut leblebi yiyordum. O da beni şişiriyor. Dedim birazcık bir ona ara vereyim. Biraz daha dikkat edeyim ki biraz daha hızlı yol alayım. Çünkü havalar soğudukça zaten su içmemiz falan da azaldığı için gerçekten bu iş sarpa sarıyor. Neyse, açılışı fazla uzatmıyorum. Gidelim çayımızı kahvemizi içelim. Gün devam etsin. Bugün aynı zamanda egzersiz yapacağım gün. Bugün antrenman günüm. Öyle. Hadi bakalım. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Ben bir tane çay alabilir miyim? Çok demli olmasın. Ve kendimi ikna ettim. Çay aldım dostlar. Şimdi çayımı içeceğim ve hastaneye geçeceğim.
Umarım buradaki müziklerden telif yemem. Sadece bir parlatıcı sürdüm. Bu tamamen süt ürünlerini bırakma olayı benim cildime o kadar iyi geldi ki. Glutenle birlikte mutlaka iyi gelmiştir ama gluten de zaten ekmek, normal ekmek yemiyordum. Yani yine bulgurdan falan almış oluyordum. Süt içmeme, yoğurt yememe olayı gerçekten cildime çok iyi geldi. Yani sivilcelenmelerim falan vardı. Resmen onlar düzeldi. Yani yine lekeli tabii ki. Şu an hiçbir şey yok dediğim gibi. Ama o sivilce işi bitti. Çıktım şimdi, burası bakmıyormuş. Kardiyoloji bakıyor dedi. Ben kardiyolojiye zaten gitmiştim. Biz sadece ameliyatlık hastalara bakıyoruz, yönlendiriyoruz dedi. Böyle çıktım gidiyorum şimdi. Şimdi markete girdim. Bir tane bant lazımdı. Bant aldım. Sebze reyonuna bakacağım. Herkes ekmeğinin peşinde. Biz ekmek yemiyoruz, ne yapalım. Sonunda kırmızı soğanın güzelini buldum. Bugün balık yapmayı düşünüyorum. Daha doğrusu almayı. Market işi de bitti. Eve geçiyorum. Normalde benim sabah bir dersim vardı. O ders iptal olduğu için zaten ben hemen randevu aldım hastaneden. Şimdi geçiyorum, bir yumurta falan yerim. Ondan sonra da kendi antrenmanımı yaparım diye düşünüyorum. Yine bir kargo bırakmam gerekiyor. O yüzden biraz erken olsun diye. Şimdi şu kayısıyı yiyeceğim. Bant almıştım ya. O bantla kargomu sarıp hemen teslim edip geleceğim. Nasıl bir poşete koyacağım ya. Ve top gibi hazırladım kargomu. Şimdi gidiyorum, vereyim. Evden çıktım. Kargoyu vermeye gidiyorum. Hemen çok yakın zaten kargoyu vereceğim yer.
Verdim ve hemen eve geçiyorum. Zaten tam şurası. Migros'un yanı yakında. Akşam da balık almaya geleceğim. Balıkçı da şurada. Ama ızgara yaptıracağım. Bir tane büyük balık alırım. Yarısı Zeynep'e, yarısı bana. Normalde o yarımı bile bitiremiyoruz. Kocaman oluyor. Şimdi eve gidip güzel bir kahvaltı yapmak istiyorum. Migros'a girdim. Bir tane avokado aldım. Burada glutensiz ekmek yok sanıyorum. Fileye de yürümek istemiyorum. Bugün aslında ekmekli, avokadolu poşe yumurta yapmak istiyorum ama şuraya bakın. Oo. O kadar acıktım ki yavaş yavaş kahvaltımı hazırlıyorum. Yumurtalar da pişiyor. Öyle güzel bir kahvaltı tabağı hazırladım ki kendime. Harika oldu. Bir dilim ananas koydum. Şöyle 2 tane yumurtam var. Yarım avokadom var. 2 tane kara buğday patlağının üzerine koydum direkt. Bir tane salatalığım var. Afiyetle yiyorum. Yani o kadar açım ki içeride şey almaya üşeniyorum. Çay almaya üşeniyorum. Biraz yiyip böyle kalkacağım. Saat bu arada 12 oldu. Bir tane de ara öğün yapıp artık akşama balığı yerim diye düşünüyorum. Bir daha öğün yapmam. Böyle güneşe karşı kitabımı okuyacağım. Uzandım. Birileri de yanıma uzandı. Hala spor yapmadım. Şimdi şuradan bir ıslak mendil almaya geldim. Mutfağı temizliyorum. Ortalığı bir sileceğim.
Saat 3 oldu. İşlerim bitti. Şimdi bir bitki çayı içeceğim. Bir ara öğün yapacağım. Sonrasında da sporumu yapacağım. Ve yeşil çayım hazır. Ve söz verdiğim gibi başlıyorum dostlar. Bugün güzel bir antrenman yapacağım. Küçük ağırlıklarımla başlayacağım. Ve büyük dumbbell'larla, lastikle devam edeceğim. Güzel bir antrenman çıkaracağım. Videoyu açınca fark etmem bunu. Şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim. O yüzden hemen spor odası yan tarafa ama salona geldim ışığı güzel diye. Ben genelde şimdi vlogların üzerinde diyet yazdığı için daha çok yeme içme kısmı ağırlıkta çekiyorum bir şey yiyip içtiğim zaman. Ama sizler eğer bunun normal vlog tadına gelmesini istiyorsanız ben size işte temizliğimi, evimi toplamamı, farklı şeyleri, yaptığım günlük aktiviteleri de daha ayrıntılı çekebilirim. Ya da derseniz ki hayır, hani sadece işte yemek, diyet, o tarz içerikler olursa derseniz o şekilde devam ederim. Birazcık kafam karıştı açıkçası. Egzersizime başlıyorum. Sizler de mutlaka hareket edin. Haftada 3 gün yapamıyorsanız haftada 2 gün mutlaka egzersizi hayatınıza katın. Dış görünüşümüzün yanında gerçekten kas, kemik, kalp, bütün baştan ayağa sağlığımız için hareket etmek çok çok önemli bir şey. Pandemiyle bunu aslında birazcık anladık. Ama böyle kendinizi salmayın. Havalar kötü olabilir, soğuk olabilir. Evde dans edin, lesli yapın. Bir sürü egzersiz videoları var. Egzersiz yapın ama hareketsiz kalmayın. Ben başlıyorum. Başta beni ne kadar ciddiye aldınız bilmiyorum ama gerçekten ben liseye giderken bu saç modaydı biliyor musunuz? Böyle gidiyorduk. Bu arada beyazlarımın coşması şaka mıdır? Başlıyorum. Antrenman bitti. Ben de bittim. Hemen balıkçıyı aradım. Sipariş verdim. Yarım saatim var. Saçımı yıkamayacağım. Şimdi güzel iyice toplayacağım. Bir duş alacağım. Terledim çünkü. Sonrasında yürüyerek gideceğim. Balığı alacağım. Sonra da gelip balığı bırakıp <laughs> Zeynep'i alacağım okuldan. Balığı yedikten sonra da hemen direkt derslere gideceğim. Bugün yüz yüze derslerimin hepsi. Öyle. Hadi bakalım. Hazırlandım, duşumu aldım, çıkıyorum. Şimdi gideceğim, balığı alacağım. Olur da çok geç kalırsam sanmıyorum, yakın zaten balık alacağım yer. Arabayı bırakırım, oradan gider direkt Zeynep'i alırım, gelirim diye düşünüyorum eve balığı bırakmadan önce, ama araba kokusunu da istemiyorum. Zaten o kokuya çok dayanamadığım için evde ben balık yapmıyorum yani.
Öyle hemen gideyim, alayım geleyim. Balık yediğim gün inanılmaz tok oluyorum. İnanılmaz tok oluyorum. Yani böyle bütün hücrelerim doymuş oluyor gerçekten. Et kadar rahatsız da etmiyor. Eti de seviyorum ama et şişirebiliyor. Ama balıkta o da olmuyor. O yüzden bugün mutluyum. Ben hiç saatin farkında değilim. Şu anda 47 geçiyor. Alacağım, 5 dakika yürüyeceğim. Arabaya koyacağım balığı mecbur. Sonra gidip Zeynep'i alacağım. Ben daha 35 falan geçiyor gibi düşünmüştüm. Evden çıktığımda zaten 42 geçiyordu. Hadi bakalım. Ve balığımı aldım. Gidiyorum. Ay gidiyorum kızımı almaya. Geldim.
CGTN Türk Radyo'da.
Ve hazır. Bu şekilde iki parçaya ayrılmış. Ben de şöyle bir salata yaptım hızlıca. Yanında soğan limon oluyor sadece. Bu şekilde şimdi Zeynoş kızla yiyeceğiz. Böyle ananaslı bir yeşil çay aldım. Balığı topladıktan sonra hepsini yemedim bu arada. Yine kaldı. Dondurucuya kaldırdım onu. Sonra ne yedim hemen söylüyorum. Kuru üzüm yedim. Yani bir tatlı kaşığı dolusu diyebilirim. Yani bir 20 tane falan küçük kuru üzüm vardı. Şimdi de bu. Bir yandan da dünün YouTube'unu atmaya çalışıyorum ama internet yavaş, çok yavaş. Hatta açılmıyor YouTube ve Instagram. Ankara'da bir olay olmuş. Ondan dolayı sanıyorum. Gerçekten yaşananlara o kadar çok üzülüyorum ki. Neyse, bu bir şey konuşmak istemiyorum. Öyle. Size şöyle bir güzel manzara göstereyim. Burada net gözükmüyor ama çıplak gözle bayağı kızıl bir görüntü var. Ve o gün videoyu kapatmayı unutmuşum. Şu an editledim. Paylaşmadan önce de videonun kapanışını da yapmak istedim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. O gün gerçekten, hatta bir sonraki günün sabahında da videoyu çekmem gerektiğini unutmuşum yani. Toplumsal olaylar beni çok fazla etkiliyor. Zaten o yüzden de birazcık <laughs> fibromiyalji olduğum için eliminasyon diyetine başladım açıkçası. Ama çok böyle derin bir şeyler anlatmak istemiyorum. Umarım iyi yönde, yani hareket etmek, sağlıklı beslenmek, belki kendinize bir kahve yapmak için sizi motive edebiliyorumdur. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, beş kişi bile Burada izlediği bir şeyden kalkıp yarım saat yürüse, kendine vakit ayırsa, sıkıldığı bir şeyden bir nefes alsa benim için bu bile güzel bir şey. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogu da hemen paylaşacağım. Çünkü bir gün geriden geliyoruz. Videolar hazır ama YouTube'un kapanma olayından dolayı paylaşamamıştım.